Merhaba, ben Murat Günay. Bugün Ülker çikolatalarının üretildiği fabrikadayız. Ülker'i bugünlere getiren ürünler ilk olarak bu fabrikada üretilmeye başlamıştı. Bugün de Çokokrem nasıl üretiliyor size onu göstereceğim. Çokokrem'in lezzeti kakao çekirdeğinden başlayarak kendi ürettiğimiz kakao tozu ve Karadeniz'in özenle seçilmiş fındıklarından geliyor. Bu ham maddeler özel reçetemize göre mikserlerde karıştırılıyor. Mikserde hazırladığımız karışımı ekmeğin üzerine sürülebilir hale getirebilmek için silindirlerde inceltiyoruz. Burası benim de bu tesiste en sevdiğim yer. Çünkü bakmaya doyamıyorsunuz. Bu fabrikada her gün yüz binin üzerinde çokokrem üretiyoruz ve Türkiye'nin dört bir yanındaki kahvaltı sofralarına gönderiyoruz. Siz de yarın kahvaltıda ekmeğinize sürerken bizi hatırlayın. Ne diyoruz biliyorsunuz, en tatlı sabahlar Çokokrem'le başlar.
En tatlı sabahlar Çokokrem'le başlar. Çokokrem.
Merhabalar, İsmail Özturan ben. Bugün Ülker Bisküvi Gebze Fabrikası'ndayız. Fabrikamızın özelliği gıda alanında BREEAM Yeşil Bina sertifikalı ilk fabrika olmasıdır.
Bu fabrikadan çıkan biskremler dünyayı dolaşıyor. elliden fazla ülkeye gidiyor.
Bugün artık bir klasik olan biskremin nasıl üretildiğini birlikte göreceğiz.
Bisküvi üretmek bir sanattır. Hamur üretme operatörlerimiz o günün hava koşullarına, nemine, sıcaklığına göre hamur üretmeye devam ediyorlar. Artık bir klasik olan biskremi özel yapan işte tam da bu hamuru.
Biskremi biskrem yapan özelliği içindeki enfes kakao kreması. Bu akışkan krema her bir biskremde aynı yüzde oranında kullanılıyor. Bisküviyi ısırdığımızda bizi bir sürpriz gibi karşılıyor. Ekstra büyük biskrem ekstrada ekstra krema ve ekstra kakao lezzete lezzet katıyor.
Biskremin o üzerindeki klasik deseni vardır. İşte deseni de bu silindirlerde veriyoruz. Bisküvimiz fırınımızda altı dakika pişiyor. altı dakikadan sonra soğutma konveyörlerimiz vasıtasıyla bisküvimizi ambalaj makineleri öncesinde soğutuyoruz. Fırından çıkan pişmiş biskremlerimiz soğuduktan sonra işte bu dikey ambalaj makinelerine geliyor ve paketlendikten sonra sevkiyatları gerçekleşiyor. Biskrem öyle bir ürün ki sadece bu fabrikada günde tam beş milyon dört yüz bin adet biskrem üretiliyor.
Bir biskrem de verseniz bu arkadaşlarımı, bu ekibi, bu fabrikayı hiçbir şeye değişmem.